Kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail, kahrolsun. Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Yatimlerle belki hür olacaksın yine bizde. Alev alev tutuştursan.
Artık sözlerin kifayetsiz kaldığı, kelimelerin boğazlarda düğümlendiği bir anı yaşıyoruz. 2,5 milyon olan Gazze'lilerin katliamını, katledişini
Anne ve çocuklardan da bu acizliğimizden dolayı özür diliyoruz, affımızı diliyoruz. 7 Ekim'den bugüne tam 35 gündür Gazze'de İsrail Siyonist rejim durmadan bir bombardıman yapıyor. Gazze'li kardeşlerimizi katlediyor. Gazze'de şu anda bir soykırım yaşanmakta. Bu soykırım ve katliam gerçekleştirilirken İsrail'in hamileri Amerika, İngiltere ve yandaşları İsrail'in yanında yerlerini almışken, ona desteklerini bütün bir dünyaya ilan etmişken, bütün bir ümmet Gazze'de yaşanan soykırım ve katliamı sadece izlemekle kalmaktadır. Dünyanın birçok yerinde, bütün İslam ülkelerinde halk ayaklıyor ve torunlarına şöyle diyor. Siz
يا خير الناصرين انصر إخواننا المجاهدين. اللهم انصرهم، اللهم قويهم، اللهم ثبت، اللهم أهلك إسرائيل، اللهم أهلك أوروبا.